Arkadaşlar merhaba, ben Özgür. Ee, biliyorsunuz Binary Book yatırımlarından beni tanıyorsunuz. Bu hafta sonuna denk geldiği için piyasalar kapalı. Onun için e, yatırım yapmıyoruz şu an orada. Arkadaşlar bugün değişik bir böyle bir video sizle paylaşmak istiyorum. Bu e, Binary e, Option Robot dediği e, bir e, yazılım, bir e, efendime söyleyeyim otomatik bir robot ikili opsiyonda. Bazı bana soruyorlardı ikili opsiyon bildiğin bir robot var mı yok mu diye. Arkadaşlar başta ben bunu söyleyeyim. Ben bunu kullanmadım. E, ve e, denemedim de. Dolayısıyla e, ne sonuç verebileceğini bilmiyorum açıkça, onu baştan söyleyeyim. Biliyorsunuz ben e, normal e, Binary Book yatırımlarım var. Orada e, yatırımımı orada e, tercih ediyorum. Ancak e, arkadaşlardan gelen e, istek üzerine e, böyle bir robot size tanıtmak istedim. Belki ilgilenen arkadaşlar girip buna bakabilir. Ben bunu Türkçe seçeneğini açtım. Normalde arkadaşlar şurada Google çeviricim var. Onun için yabancı dilimde pek yok. Orijinali şöyle gözüküyor girdiğiniz zaman. Ama burada ben bir Google çeviricisi eklentiye yükledim. Bastığımız zaman bunu Türkçe'ye çevirebiliyorum. Az sonra çevirecek. Şurada çevir diyelim. Çevirsin. Şimdi bu otomatik bir yazılım arkadaşlar. E, ikili opsiyonları altmış saniye e, opsiyonlarını otomatik olarak kendi e, ücretsiz indirdiğiniz e, robotla e, sağlıyor arkadaşlar. Bu free e, yani ücretsiz olan e, robotu ücretsiz kullanabiliyorsunuz. İkili opsiyonlar için yüzde yüz otomatik yazılım, yüzde seksen üç ortalama kazanma oranı diyor. Kullanımı basit diyor. altmış gün para iade garantisi diyor. Yani bu pro sürümü için, yani şunun için diyor. Bakın oraya da bir tıklayayım önce. Bunu parayla satıyormuş arkadaşlar. Bakın şeyi e, ücretlisi de var, ücretsizi de var. Bakın çevireyim sizin için şuradan ne anlattığına beraber bakalım. Arkadaşlar yetmiş dokuz lira pro versiyonu var. İkili opsiyon robot satın alma işlemi var. Ne yapıyormuş? Ee, üçlü ikili opsiyon broker. Yani sadece şu firmalarla çalışıyor arkadaşlar. Yani bu, bu, e, bu robot e, çalışması için şu üç firmadan yatırım yapmanız gerekiyor. Bunların içinde bizim Binary Book e, firmamız maalesef yok arkadaşlar. altı ticaret göstergeleri, yedi maksimum eş zamanlı esnaf, on ila beş bin dolar arasında işlem başına çalışıyor. Ücretsiz lifetime yükseltme güncellemeler. Bakalım bastığımız zaman nasıl bir işlem yapacak? Satın al işlemine bastığımız zaman ne yapıyor acaba? Onu da bir göstereyim. yetmiş dokuz dolara bu robotu arkadaşlar satıyor. Burada adınızı falan filan yazıyorsunuz herhalde. Kredi kartıyla da ödeniyor arkadaşlar. Ama bu, bakın Türkçe seçeneği var mı?
Yok. Türkçe seçeneği yok arkadaşlar. Ee, şöyle geri dönelim buradan. Bu ücretli olan ikili robotu arkadaşlar. Bir de bunun ücretsiz olanı var. Ee, free download diyor. Bakın orayı şurayı bir tekrardan arkadaşlar Türkçesini çevireyim. Siz de bu Google eklentisini ekleyebilirsiniz. Google Translate eklenti diye ararsanız arkadaşlar hemen çubuğunuza eklenir ve bazı okuyamadığınız yerleri bu şekilde okuyabilirsiniz. Free download bakın burada e, o diyor sıfır. sıfır lira diyor o diyor. Yani diyor para e, paralı değil, ücretli değil. Tekrar bir çevireyim, göstereyim şöyle. Robot ücretsiz diyor. E, ikili opsiyonlar, üç ticaret sistemleri, klasik, martingale, Fibonacci, iki döviz çiftleri, beş dakika işlemle, ticaret başına maksimum on dolar Amerikan dolarıyla yatırım yapılabiliyor diyor. İndir diyor. İndirdiğiniz zaman indirme işlemini arkadaşlar burada yapıyor. Robot ücretsiz sürümü, kullanımı çok kolay, kurulumu çok hızlı, zamanda sınırsızdır diyor. Yani ücretsiz bir robot seçeneği burada bu şekilde durmakta arkadaşlar. Ee, peki ne şekilde kullanılıyor? Bakın onun da videosu var aşağıda, onu paylaşacağım sizle. Tekrar ediyorum arkadaşlar, ben bu e, robotu kullanmıyorum. Sadece e, bugün hafta arası olduğu için ve benden istek geldiği için bir bildiğin otomatik e, işlem yapan bir robot var mı yok mu diye bunu videoyu, e, bu siteyi gördüm, çekiyorum. Sizle de paylaşıyorum. Sonuçlar hakkında pek bir fikrim yok. Ücretsiz indirin, bakın burada var. Tüm platformlar için indirin diyor. Son kazanan işlemleri burada göstermiş. Arkadaşlar Euro dolar seçeneğini de genelde yapmış bakın. yüz bin dört yüz on iki dakika önce kırk dört buçuk dolarmış. Nasıl ikili opsiyon diyor. Şimdi onu tanıtalım. Ücretsiz indiriyorsunuz. Buradan. Sonra aboneliğinizi ve ikili opsiyona hesabınıza bir giriş yapıyorsunuz. Sonra on tuşuyla e, auto trade başlıyor. Otomatik bir tuşla başlıyor. Şuradan ücretsiz verdiğim yerden tıklayıp download for free ücretsiz indirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunun videosunu beraber bir izleyelim ve beraber bir değerlendirelim diye düşünüyorum. Bakın yüzde yüz otomatik ticaret yazılımı. Yani bunu otomatik kendisi yapıyor arkadaşlar. Ama, e, yani yönü kendisi belirliyor diyelim. on bir tane işlem açmış. İki tanesi kaybetmiş. Bir tanesi nötr gelmiş. O sekizi kazanmış. Şimdi bakalım bunu beraber bir izleyelim. Sonra üstünde konuşuruz arkadaşlar. Buradan büyüteyim.
Below I will show you how binary option robot works. The software is composed in two parts, the robot interface and the broker website. On the robot interface, you can choose the maximum numbers of simultaneous trades. Also, you can choose the value of each trades, so when the robot will automatically bet on a currency pair, it will bet the corresponding amount of money.
Then you can choose which currency pairs to trade. Here I select all the currency pairs. You can also choose the indicators that will generate the signals. Here I select M A C D and R S I. Now you are ready, you just have to start the robot by selecting auto trading. The robot will now wait for a new signal to appear. When a signal appears, the software will start trading the market. The robot immediately listens to market signals and take position with the selected value in the settings. You can follow the positions on the robot interface. Now the robot will wait for a new signal to appear and will trade again and again. Here again the robot open a position with the selected value in the settings. I will accelerate the video now and show you some other positions, then in the end of the video I will show you how to withdraw your winnings to your bank account.
El değmeden çalışıyor arkadaşlar şu an. Yani siz sadece auto trading kısmına tıklıyorsunuz. on iki dolarlık şu an yatırımlar yapıyor otomatik. Yani hiçbir el dokunmuyor şu an. Sadece e, o ücretsiz robot şu an işlem yapıyor. Bakın burada açılmış. Kimisi kapanıyor şu an. Closed, closed kapanıyor.
I am back after three minutes of trading and all positions are now terminated. We can see that the robot opened eleven trades and here are the results: two lost, one neutral, and eight won. The robot made a net profit of forty-three dollars and twenty cents in three minutes. It took me ten hours to make this video. Meanwhile I let the robot turning in background and I want to show you the result. I will log into my account and you will see my new balance.
Giriş yapıyorsunuz.
My account is now at seventy-three thousand two hundred fifty-nine dollars.
Açıldı. Kazandığı parayı gösteriyor şu an.
I won more than five thousand dollars in ten hours. To withdraw your winnings to your bank account is very easy. Just click on My Account, then on Withdraw.
Hesabına tıkladı. Para çekimlerini gösteriyor.
Enter the amount you want to withdraw and validate by clicking on Withdrawal.
Withdraw.
The request is submitted and the money will be transferred to your bank account.
Çektiği paraları gösteriyor arkadaşlar.
If you are interested by the robot, you can download it for free by clicking on the download button on the website. Thank you for listening to me.
Evet, böyle bitiyor. Şimdi arkadaşlar bunu tekrardan e, zaten kapandı. Yani görüyorsunuz el değmeden çalışan, otomatik kurulan e, bir e, robot bu. E, yani ben tabi bilmiyorum, kullanmadım açıkçası. Sadece bir bilgi olsun diye sizle paylaşıyorum. Değişik video olsun diye. iki üç tane galiba firmayla çalışıyorlar arkadaşlar. Yani bu robotu indirdiniz. Ücretsiz zaten. Sonra hani eğer kullanmak isterseniz üç firmaya zannedersem sizi yönlendiriyor. Bu bir dezavantaj olabilir. Sadece üç firmayla kısıtlaması. Yani her türlü şeyde çalışmıyor anladığım kadarıyla. Her türlü firmayla çalışmıyorlar. Olsaydı biz Binary Book'ta kullanırdık misal, misal e, olarak. Arkadaşlar kullanıcı deneyimleri var. on beş dakikada diyor işte şu kadar para kazandım falan diye. Ücretsiz indirin yerleri var. Şurada ücretsiz indirin yeri. Geri ödemesi var arkadaşlar. Bunun bir garantisi mi var acaba? Bakalım şuradan bir geri ödemesi. Bunu Türkçe'ye çevireyim sizin için arkadaşlar. İkili opsiyon robot iadesi. Ee, ikili opsiyon ortak dolar parçasını satın alma bizim hiç güç olduğunu altmış gün para iade garantisi var arkadaşlar. O ücretli robotu alırsanız eğer, hani ücretsiz zaten kullanabiliyorsunuz. Ee, eğer ücretli robotu aldınız yetmiş dokuz dolarlık ama memnun kalmadıysanız altmış gün içinde para iade garantisi buradan size sunuluyor. Evet, bunu anlamış oluyoruz buradan sadece. Tekrar eve dönelim. Ve tekrar şuradan Türkçesine dönelim. Yani arkadaşlar böyle bir e, ücretsiz robot, e, pro sürümü de var. Gördüğünüz ücretlisi de var. Bu şekilde bir tanıtım yapmış oldum. Ben açıkçası kullanmıyorum, kullanmadım. Ama ilgimi çekti ve değişik bir video olsun istedim. Bugün hafta sonu yatırımlarımız yok. Dolayısıyla e, vereceğim linkte arkadaşlar girip siz de bir inceleyebilirsiniz ilginizi çektiyse. E, tekrar yatırım videomda görüşmek üzere. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.